Karanlık sisli bir İzmit gecesi Tripteyim yine elimde resmi Çok koydu elveda deyip gitmesi Bu kalbim onu harbiden çok sevdi Herkesin yanında var sevgilisi Bize ters soyuz olmadı ki biri olmasın İstemem sahte sevgili bir seni sevdim anlayamadın ki Gözlerin vardı beni benden alan Sözlerin vardı ya hiç tutulmayan Nonsuzken dayan yüreğim dayan Senin sevgin harbiden büyük yalan Seninle evlilik hayali kur

sen benim aşkımı heves almışsın Yüzün yok ilk besteyi dinlemeye Senin sevgin harbiden de vaksatı Seni ben Görünce kalbim titriyor, elim ayağıma hep dolanıyor geceler. Nedense sabah olmuyor, senin yokluğun neden çekilmiyor çarşıda. Görmüştüm seni biriyle, bir de baktım elleri yerlerinde demiştim dayan yüreğim diye sen de değmez benim sevgime her gece başka bir sıkıntı çıkar ellerim ellerin inanarar sen yokken hangi madde kafa, kafa yapar benim 融入到。嗯